Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi üç günlerden Salı. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak on koşuluk programla başlamıştı. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları yine Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. on koşuluk programla tamamlanacak. Ben Kocaeli akşam yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Kocaeli Kartepe'de on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla start alacak. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on yedi yarışı. Evet, Kocaeli Kartepe'de ikinci altılı ganyan ilk ayağı. Burada öncelikli şansı ben bir numaralı Eymen Ağa'ya vereceğim arkadaşlar. Takibimdeki safkan bugün rakiplerine oranla nispeten daha ağır kilo olmasına rağmen güzel bir kanattı var. Özellikle son güzel yarışıyla ben ilk safkan olarak değerlendiriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isimler dokuz numaralı Can Yurt. Yine bir Emil torunu, anne tarafından güzel bir kanattı var. Bugün Onur Yıldız Dairesi'nde bu safkanda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı Gökalan. Safkanda bir Sezgin Bey torunu, anne tarafından, baba tarafı zaten tartışmasız isim Aya Bakan arkadaşlar. Yani burada ilk üç safkan bir, dokuz, dört şeklinde tutuyorum. Yine bu üç safkan dışına çıkarsa yedi numaralı Oğlum Giray, beş numaralı Esti Geçti ve altını çizerek bir safkan daha vereceğim sürprizde. üç numaralı Salu iki isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı devam edecek. Burada da üç numaralı Benekli, Saburay torunu olan üç numaralı Benekli özellikle bu tip mesafeleri çok başarılı koşacağına inandığım bir isim. Saburay torunu üç numaralı Benekli'yi öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim altı numaralı Vitamin K. Ali Yıldız İdaresinde dikkat diyerek ikinci şansı vereceğim. Yine dokuz numaralı Ihlamur Kasrı, on numaralı Kader Fırtınası ve beş numaralı Karlıova isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla dikkate alınması gereken safkanlardır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on dört yarışıya devam edecek. Burada da öncelikli şansı özellikle Mustafa Çiçek idaresinde çıktığı birinci geldiği yarışta çok güzel bir tempo kurdu ve rakiplerini rahat geçmesini bildi. Rakiplerini yanına yaklaştırmadan o yarışı kazanmasını bilen dört numaralı Soulfest bugün yine Mustafa Çiçek idaresinde uzun mesafede start alacak. Ben rakiplerinden büyük bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve dört numaralı Soulfest'i birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine Safkan'ın kötü koşması durumunda sert rakip olabilecek bir isim var. Evet, Power Short'un tayı üç numaralı Gakko Bey. Arkadaşlar bu Safkan'da form durumu çok yüksek. Bugün e, Sadık Altay idaresinde bu Safkan'da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. altı numaralı Believe Me Now. Evet, Tugay Alıcı idaresinde ilk üç safkan içerisinde öneriyorum. Ve altını çizerek bir numaralı Ginseging isimli safkanı da koşunun bomba ismi olarak siz yarışsever dostlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Dördüncü ayak analizlerime geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, uzun süredir aranızda olamadım ama bu dönemde bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda yine tahminlerimi sıralı olarak şablon şeklinde sizlere her gün analiz etmekteyim. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız aylık iki yüz lira, üç aylık katılımda dört yüz liraya düşüyor. Yani üç aylık katılımda aylığımız yüz otuz üç liraya geliyor arkadaşlar. Yine altı aylık katılımda da grubumuz altı yüz liraya, yani grubumuzun aylığı yüz liraya geliyor. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefonumuza ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, dördüncü ayağa geçiyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak. Şartlı beş yarışa devam edecek. Burada da üç numaralı Awesome Ghost isimli safkan özellikle kumda kazandığı yarışta gerçekten gerilerden çok etkili bir şekilde geldi. Adeta kantarmada kazandı derler ya.
Bu yarışında da yine etkili koşmasını bekliyorum. Görkem Özçelik idaresinde üç numaralı Awesome Ghost isimli safkanı ben birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim dört numaralı Dark Eclipse ve yine dokuz numaralı Zerdaş isimli safkanlar bu koşuda etkili koşmasını beklediğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Bu koşuda da arkadaşlar yine ardı ardına çok güzel yarışlar çıkaran Demir Döven temsilcisi dokuz numaralı Milanas Mahmut Turan ısrarla safkana biniyor, uyum sağlıyor. Bugün nispeten daha uygun rakiplerinin yanında ben Maiden'den çıkmaya yakın görüyorum. Bugün dokuz numaralı Milanas'ı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine form durumunu beğendiğim, bugün belki e, bu safkana daha iyi bir arkadaşımız binseydi ben bu grupta tek bile vermeyi düşünüyordum. Bugün evet e, Osman Açar isminde bir arkadaşımız bindi. dört yarışta e, at binmiş bugüne kadar ve dört yarışta sıfır çekmiş. O yüzden biraz tereddüt ettim. iki numaralı Hilal zamanı da gerçekten bu grupta iyi safkan. Yani şu şekil size niteleyeyim. Bugün e, dokuz numaralı Milanaz'a binen Mahmut Turan iki numaralı Hilal zamanında binseydi. Evet, dokuz numarayı da yine Osman Açar arkadaşımız binseydi ben tereddütsüz iki numaralı Hilal zamanını banko olarak yazardım. Ama tabii tecrübe olayından dolayı dokuz iki şeklinde vereceğim. Yine üçüncü şanslı isim olarak da on bir numaralı Star Karınca bu grupta etkili olmasını beklediğim bir diğer isimdir. Yine altını çizerek sizlere on numaralı Nazlı Çocuk isimli safkanı koşunun sürpriz ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört koşusuna geçiyorum. Burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle bu mesafede arkadaşlar bin iki yüz mesafede e, bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Çünkü geçmişte daha iyi rakiplerini geçti. Safkan'ın form durumuna bakayım dedim. Yani form durumu da çok yüksek. Özellikle son yarışında o sonlarda attığı depar, sonlarda gösterdiği beden dilini çok da beğendiğim üç numaralı Kathan'ı bugün tecrübeli jokeyi Müslüm Çelik idaresinde bin iki yüz mesafede ben günün banko ismi olarak öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim sevgili yarışseverler. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir akşam olur. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.